Diyarbakır'da katledilen 8 yaşındaki Narin Güran cinayetine yönelik soruşturma derinleşiyor, yeni deliller bulunmaya devam ediyor. Kanlı eldiven ve kayalıktan sonra yeni bir delil daha ortaya çıktı.
Diyarbakır'ın Tavşantepe köyünde 21 Ağustos günü kaybolan Narin Güran'ın cansız bedeni dere yatağında bir çuvalın içinde bulunmuştu. Korkunç cinayete yönelik başlatılan soruşturmada aile üyeleri ve itirafçı tutuklanırken olayla ilgili yeni gelişmeler yaşandı. Tüm Türkiye Narin neden ve kimler tarafından öldürüldüğünü merak ederken cinayetin işlendiği ahırda yeni deliller ortaya çıktı. Ahırda yapılan incelemelerde kanlı eldivenden sonra şimdi de kanlı bir merdiven bulundu. Öte yandan Narin'in avucunda bulunan saç kılı gönderilen 91 bulgu arasında yer aldı. İnceleme İstanbul Adli Tıp Kurumu'nca yapıldı. İncelemede söz konusu saç teli ve kıl örnekleri için sol avuç içinde bulunan saç ve kıl örneklerinin yapılan makroskobik incelemesinde köklü yapıda olduğu tespit edildiği ifadeleri yer aldı.